Dışında Eskişehir'in farklı potansiyeli de var. Başka hangi şehirde, şehrin merkezinde kaplıcalı hamam var yerimiz? Evet, tekrar teşekkür ediyorum. İyi bir gezi olsun. Sonuçta da umduğumuz başarılara ereceğiz.
Organize turlarda, seyahatlerde herhangi bir yetkilinin, acentanın veya kamuda çalışan birilerinin o grubun başında sadece bulunması rehber gibi algılanıyor. Ve arkasından birçok şikayet de bize rehberlerden şikayet var deniliyor. Oysa ki bu arkadaşlarımız bizim söylediğimiz anlamda belgeli rehberler değil. Bizim meslek kanunumuza göre en az üniversite mezunu, bir yabancı dili iyi derecede bilen ve belli sınavları geçmiş, belli kriterlere haiz olup mesleği yapabilme yetkisine sahip kişilerdir. Turist Rehberleri Birliği de bu rehber arkadaşlarımızın en üst kuruluşudur. Şimdi gerçek rehberlerin anlatımı ile bizim sahte dediğimiz bu belgesiz veya işte bir şekilde yönlendirilmiş kişilerin anlatımları arasında dağlar kadar fark var. Bu sebepledir ki Eskişehir'den bize sürekli şikayetler gelmekteydi. Rehberler anlatamıyor. Araştırdık, baktık ki bunlar aslında bizim rehberlerimiz değil. Aslında hiç rehber değil. Dolayısıyla bu sorunu nasıl çözmemiz lazım? Eskişehir'de en deneyimli ekiplerimizi getirip Eskişehir'i gösterip bu turlara deneyimli ekiplerle gerçek profesyonel rehberler eşliğinde tur yaptırıp insanların da memnuniyet derecelerini yükseltmeyi hedefledik. O amaçla Eskişehir'e geldik. Geçenlerde yaşandı bir kaza biliyorsunuz. 14 kişi hayatını kaybetti ve izinsiz düzenlenen bir tur idi. Okullarda, kamu kuruluşlarının yani belediyelerin düzenledikleri turlarda yasa gereği aslında bir seyahat acentası üzerinden sigortalı, donanımlı araçlarla rehber eşliğinde gezi yapılması lazım, tur yapılması lazım. Kamu kuruluşları bunları ihale ile bir firmaya teslim ettiklerinde aslında teslim alan firma veya ihaleyi kazanan firma bütün bu koşulları yerine getireceğini beyan ediyor, taahhüt ediyor. Ancak kontrol mekanizması çok iyi çalışmadığı için arada işte rehber bulundurmadan veya sigorta yapmadan turu tamamlayıp ceplerine haksız yere bazı insanlar para akıtmayı hedefliyorlar. Aslında burada yapılması gereken hem kazaların önüne geçmek hem belgesiz faaliyetleri durdurmak adına kamu denetlemelerine hız verecek. Vatandaşlarımız için aslında çok kolay bir yöntem var. Rehber grubun başında birisini gördüklerinde rehber olup olmadığını kimlik kartına bakacaklar. Rehberlik kimlik kartları Turist Rehberleri Birliği tarafından verilen Kültür Turizm Bakanlığı tarafından onaylı kartlardır. Eğer böyle bir kart görmez iseler Turist Rehberleri Birliği'nin web sayfasına girip oradan o kişinin rehber olup olmadığını da aslında kontrol edebilirler. Doğrudan il müdürlüklerine şikayet edebilirler, emniyete şikayet edebilirler, maliyeye şikayet edebilirler. Aslında yani vatandaşlarımızın yapabileceği engelleme anlamında çok basit işler var. Biraz da vatandaşlarımızı bilinçlendirirsek bu konuda sanıyorum hızlı yol alabiliriz. Eskişehir'den geçenlerde bir ihbar almıştık. İşte 60'ın üzerinde öğrenciyle Anıtkabir'e gönderildi diye. Bu gerçek çıktı ama Eskişehir'in şöyle bir yapısı var. Eskişehir Trafikten sorumlu jandarma ve emniyet çok hassas davrandı ve bu tür kendilerine ihbar gitmesi durumunda anında müdahale edebileceklerini söyledi. Yani bu bile aslında bir gelişme Eskişehir adına.